Merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün e, Excel dosyalarımızı link, köprü yöntemiyle nasıl e, AutoCAD'imize bağlarız onu göreceğiz. İlk önce Annotate kısmındaki Table kısmına geliyoruz. Table kısmından From Data Link kısmına geldikten sonra burada şu sağ kutucuğa tıklayıp burada bir Excel Data Link'i oluşturuyoruz. Buna deneme diyelim. Daha sonrasında buradan e, bilgisayarımda dosyamı bulacağım. İşte benim Excel dosyam burada. Benim Excel dosyam iki tane sayfadan oluşuyor. Sheet bir ve Sheet iki olmak üzere. Daha sonrasında e, her sheet'i almak için her defasında aynı yöntemi yapmam gerekiyor. Ben ilk e, birinci sheet'imi aldım. OK dedikten sonra tablomu buraya yerleştiriyorum. İkinci kez ikinci sheet'i de almak istiyorsak bu yöntemi yeniden tekrarlamamız gerekiyor. Buna da deneme iki dedim. Yine aynı dosyamı seçiyorum. Bu sefer buradan hangi sheet'i seçmek, seçeceksem ikinciye aktaracağım bu sefer. Bu sefer ikinci sheet'imizi seçiyoruz. OK dedim. Yüklenmesini bekliyorum şu anda. Bunu da buraya aktardım. İlkinde A B CADCAM, şurada da yüz yirmi yapıyor. Şimdi bu rakamları bir değiştirelim ve nasıl güncelleneceğini görelim. İşte buradaki yüz yirmiyi on yapıyorum. Buradaki A B CADCAM'i de e, A B olarak düzelttim. Kaydediyorum dosyamı. Dosyamı kaydettikten sonra e, tablolarımı seçiyorum. Tablolarımı seçtikten sonra şuradaki Download from Source kısmına tıklayarak güncellenmesini bekliyorum. Burası yüz yirmi, burası A B CADCAM. Şimdi nasıl değişeceğini görelim. Burası on diye, burası da A B olarak değiştiğini gördük.